Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi üç. Günlerden Cuma. OSINT Türk'ün sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'i pazar hariç her sabah saat altı otuzda o anda dünyanızı şekillendirmekte olan olaylar hakkında taze, kısa ama detaylı içgörüler aktarıyor. Ukrayna Askeri İstihbarat Başkanı Kyrylo Budanov, Perşembe günü yaptığı açıklamada Rusya'nın Zaporijiya nükleer santraline saldırı düzenleme tehdidinin azaldığını bildirdi. Ancak söz konusu tesis Rus güçlerinin işgali altında kaldığı sürece işlerin her an ters gidebileceğini de ekledi. Budanov bu açıklamayı Ukraynalı ve Rus yetkililerin karşılıklı olarak birbirlerini Avrupa'nın en büyük nükleer santraline saldırı planlamakla suçlamalarının hemen ardından gerçekleştirdi. Bu bilgilere nereden eriştiğini ise gizli tuttu. İsveç'te bir mahkeme, eli kanlı terör örgütü P K K mensubu bir şahsı üç buçuk yıl hapis cezasına çarptırdı. İsveç'in ilk defa çalışma belirtileri gösteren terör yasaları ilk kez P K K'yı hedef aldı. Bunun sebebi ise Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya katılmasına izin vermemesi. A B D Donanması Sözcüsü, İran Devrim Muhafızları'nın Perşembe günü Körfez'de uluslararası sularda bir ticari gemiye zorla el koyduğunu söyledi. A B D beşinci Filo Komutanı Tim Hawkins, A B D donanmasının durumu yakından izlediğini bildirdi.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, ittifakın Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin ve birliklerinin nerede olduğunu yakından takip ettiğini söyledi. Prigojin'in aynı yerde kalmayarak dolaştığını da sözlerine ekledi. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko daha önce Prigojin'in Belarus'ta değil Sankt Petersburg'da olduğunu iddia etmişti. Çin'in yarı iletkenlerde kullanılan stratejik iki metale yönelik ihracat kısıtlamalarını açıklamasının ardından A B D paniklememeye çalışıyor. Bir Pentagon sözcüsü Perşembe günü yaptığı açıklamada Pentagon'un germanyum için stratejik bir stoğu olduğunu ancak şu anda galyum rezervinin bulunmadığını kabul etti. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen, dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki gerilimi azaltmak için Çin'e yaptığı ziyarete başladı. A B D Dışişleri Bakanı'ndan sonra yapılan bu ikinci ziyaret, Çin'in mikroçip yapımında kritik öneme sahip iki metale yönelik ihracatını kısıtlamasından sadece birkaç gün sonra yapıldı. Çin, Tayvan ve Japonya'nın yanından geçerek gelen iki Rus savaş gemisine ev sahipliği yapmaya başladı. Gemilerin ziyaretleri sırasında Çin donanmasıyla iki ülke arasındaki kalıcı askeri işbirliğini geliştirmeye yönelik ortak bir askeri tatbikat da yapılması planlanıyor. Çin Devlet Televizyonu'nun bildirdiğine göre Pasifik filosuna ait iki Rus gemisi çarşamba günü Şangay'ın finans merkezine demirledi. Japon yetkililer, Fukushima nükleer santralindeki radyoaktif suyun denize salınmasına karar vermesinden şimdiden pişman olmuş olabilir. Japonya'nın deniz ürünleri ithalatının en büyük paydaşı olan Çin'in ürün alımını durdurabileceğinden endişe ediliyor. Birleşmiş Milletler bu hafta Japonya'ya patlayan santralde yakıt çubuklarını soğutmak için kullanılan beş yüz olimpik yüzme havuzunu doldurmaya yetecek kadar radyoaktif suyu okyanusa boşaltması için yeşil ışık yakmıştı.
OSINT Türk'ün sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'ini dinlediniz. Bizi Twitter, YouTube ve Spotify'da takip edebilir ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.